Allah bir gün inşallah Müslümanlara birlik olmayı nasip eder. Eğer biz bir olsak, illa falan devlet bizim devletimiz olsun değil, İlla siz devlet başkanlığını bize devredin değil. Müslümanlar kendi yönetimlerini yerelde kendileri idare edip ortak hareketlerde vatanlarına, dinlerine, canlarına kasteden düşmana karşı birlik hareket etmede bir birlik meydana getirseler, bir vahdet meydana getirseler ve Müslümanların akılları, kafalarındaki devlet başkanları kukla olmayacak. Sen kimin hakkını kimden savunuyorsun? Kukla olmayan, gerçekten vatanını, dinini seven idarecilerin oluşturduğu bir birlik, böyle bir şey olsa, sadece Resulullah'a hakaret edildiğinde, biz bunu protesto ediyoruz, siz nasıl on iki kişi için yas tutuyorsunuz? Biz de Filistin'de şehit edilen dokuz yüz altmış kişi için yas halindeyiz, üç gün petrol üretmiyoruz dese İslam dünyası, onları oradan değnekle çıkarır bugünkü süper güçleri. Onları derhal adam eder, terbiye ederler, tükrükle boğarlar. Sen gücünü kullanmıyorsun, kime bahane üretiyorsun? Allah Celle Celaluhu Müslümanlara fertten topluma firaset nasip eylesin, aklı selim nasip etsin. İslam dini orta yoldur, itidaldir, orta yoldur. Aşırılıklar İslam'ın çizgisi olamaz. Hiçbir şeyin aşırılığı, namazın aşırılığı Müslümanın yolu olamaz. Hocam ne demek o? Peygamberimize gelen adam hatırladınız. Ben ömrüm boyu namaz kılmak istiyorum ya Resulallah. Çok seviyorum dedi. Ben hiç evlenmeyeceğim ya Resulallah dedi. Aşırılıkları hiç sevmedi Resulullah. Hayır öyle yapma dedi. Ömrüm boyu oruç tutacağım dedi bir tane delikanlı. Olmaz dedi. Allah Resulü ben oruç da tutuyorum, oruçsuz olduğum günde oluyor. Evleniyorum. Birisi de evlenmeyeceğim diye yemin etti. Bunu dindarlık zannetti. Evlenmemek ayıptır, ayıp. Özel bir mazeretiniz yoksa. Evlenmeyen bir Müslüman noksan bir Müslümandır. İster dul olsun, ister bekar olsun. Ben eskiden hocalarımız bize camilerde dualar ederken aslında öğüt de verirdi. Bir nikahın altında ölmek Allah katında imanın yarısını kurtarmaktır. Hani nerede Müslümanların durumu? Bekarlar otuz otuz beşe kadar evlenmiyor. Kocasından ayrılan, hanımından ayrılan, aman bu güzelmiş, rahatmış bu hayat diyor. Devlet de yardım veriyor zaten. E insanlar zina mı etsin? İnsanlar sapık supuk filmler mi seyretsin? İnsanlar ne yapsın? Ya insan bu, taş parçası değil.
Kardeşlerim, Allah kimsenin yuvasını bozmasın, evliliği Müslümanlara sevdirsin, nikahı müminlere sevdirsin ve buna razı olmayı nasip etsin. Biz bu dünyaya keyfe, zevk ve sefaya gelmedik. Kendi keyfimiz için gelmedik. Bir nikahı cennete taşımaya geldik. Nikahlı bir Müslümanın o nikahı çoluğuyla çocuğuyla cennete taşıyıncaya kadar emanettir. Kolum acıdı, bacağım acıdı, omzum ağrıyor, başım ağrıyor. Nikahı kenara atamazsınız. Bu Allah'ın hatırına karşı saygısızlık olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.